Eğitimhane'den herkese merhabalar. yedinci sınıflar matematik dersi ikinci dönem birinci yazılı soru çözümleri yapacağız sizler için. İlk soruyla başlıyoruz. İlk soruda arkadaşlar bir dizinin genel terimini vermiş bir örüntünün. Genel kuralı üç n eksi dokuz olan örüntünün beşinci terimi kaçtır? Burada yapmanız gereken örüntümüzün kuralı neymiş? üç katından dokuz çıkarmak. O zaman üç ile beşi çarpıyoruz. dokuz çıkarıyoruz. üç çarpı beş on beş. dokuz çıkarırsak cevap altı olacak. Gelelim ikinci soruya. Mehtap öğretmen öğrencilerini aşağıdaki örüntüyü defterlerine yazmalarını istemiştir. Buna göre bu örüntünün kuralı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi örüntüye bakacak olursak yedi, on bir, on beş, on dokuz, yirmi üç ve yirmi yedi kaç kaç artıyor? dört dört artıyor. O zaman bir kere dört n olmalı. O zaman A ve C şıklarını eledik. Peki hangisi doğru şık, ona nasıl bulacaksınız? N yerine bir yazdığınız zaman ilk terim yedi çıkmalı. O zaman şu B şıkkında yazalım. dört çarpı bir eksi on bir. dört kere bir dört. on bir çıkarırsanız eksi yedi olur. O zaman cevap D şıkkıymış. Zaten bir yazarsanız yedi olacaktır. Geldik üçüncü soruya. Filiz öğretmen tahtaya yazdığı aşağıdaki denklemi öğrencilerinin çözmesini istiyor. Denklemimiz şu: üç çarpı iki x eksi beş eşittir dokuz. Denkleminin kökü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu denklemler çözülürken şu üçü içerideki terimlerle çarpıyoruz. üç ile ikiyi çarptık altı x. Eksi üç ile beşi çarparız on beş eşittir dokuz x. Şu altı x'i sağ tarafa gönderirseniz eksi altı x olarak gitti. Bu tarafta eksi on beş kaldı. dokuz x'ten altı x gitti. üç x kaldı. Her iki tarafı üçe bölüyoruz burada. Böldük. Eksi on beşi üçe bölerseniz eksi beş çıkacak cevabımız. Yani B şıkkı. Gelelim dördüncü soruya. Annesinin yaşı İsmail'in yaşının dört katından beş eksiktir. İkisinin yaşları toplamı elli ise İsmail kaç yaşındadır? Şimdi annesi İsmail'in dört katından beş eksikmiş. Bir de İsmail'in kendisi var. Buna da x dedik. İkisinin yaşlarını toplayalım. Burası beş x eksi beş yapacak. Eşittir elliymiş. Bu beşi karşıya atıyoruz artı beş olarak. Buradan beş x eşittir elli. elli beş düzeltiyorum. Her tarafı beşe bölerseniz x'i on bir bulursun. Bu İsmail'in yaşı. İsmail on bir yaşında. Yani cevabımız B şıkkı oluyor.
Gelin beşinci soruya. Evet, aşağıda Ronaldo ve Messi'nin boyları cebirsel ifade olarak verilmiştir. Boylarının toplamı ne olur diyor bize. Şimdi toplayalım cebirsel olarak. X'imiz burada altı x, burada eksi dört x. O zaman altıdan dördü çıkardık, iki x kaldı. Y bakalım y terimine. Burada on dört y var, burada eksi on beş y var. on dört eksi on beş yaparsanız eksi bir y olur. Yani eksi y olarak yazılır. iki x eksi y'yi bulduk. Şimdi sabit terimlere bakalım. Eksi dokuz artı on iki. on ikiden dokuzu çıkardık. üç olur. Cevabımız o zaman iki x eksi y artı üç olacak. Yani cevabımız D şıkkı oluyor. Gelelim arkadaşlar altıncı soruya. Evet. Bir öğrenci yurdundaki erzak yirmi öğrenciye on beş gün yeteceği biliniyor ise aynı erzak on iki öğrenciye kaç gün yeter? Burada şunu yapacaksınız. Orantı kurabilirsiniz. Şöyle yapalım yukarıda. yirmi öğrenciye on beş gün yetiyormuş. on iki öğrenciye kaç gün yeter? Şimdi burada ters orantı var. Öğrenci sayısı azalırsa yeteceği gün sayısı artar. Dolayısıyla karşılıklı çarpacaksınız bunları. Yani on iki çarpı x eşittir yirmi çarpı on beş yapıyoruz. Sadeleştirme yapın bu tür sorularda, işiniz bayağı kolaylaşıyor. dörde bölüyorum on ikiyi üç. yirmiyi dörde bölüyorum beş. Sonra üçe bölüyorum üç gitti. Karşıda on beşi üçe bölüyorum bu sefer. beş kaldı. O zaman ne oldu? beş çarpı beşten cevabımız yirmi beş olacak. Yani A şıkkı oluyor cevabımız. yedi. Bir öğrenci dört günde iki yüz soru çözüyor ise beş günde kaç soru çözer? O zaman dört günde iki yüz soru çözüyorsa iki yüzü dörde bölelim. Her gün elli soru çözmüş olur. beş günde kaç soru çözer? beş çarpı elli yaparsanız iki yüz elli soru çözmüş olur bu öğrenci. Geldik sekizinci soruya. Sorularımız güzel gördüğünüz gibi. Turgay dede yaşları üç ve beş olan iki torununa yüz altmış tane cevizi yaşları ile orantılı olarak dağıtıyor. Küçük olan çocuk kaç ceviz alır? Şimdi yaşları üç ve beş, toplamları sekiz mi? Toplam çözümü böyle yapın. sekiz. yüz altmışı sekize bölüyoruz.
yirmi olur. Küçük çocuk kaç ceviz alır? Şimdi küçük çocuğun cevi, e, yaşı üç olduğu için üç ile yirmiyi çarpıyorsunuz. altmış ceviz alacak küçük çocuk. Büyük çocuk ise beş ile yirmiyi çarparsanız yüz tane ceviz almış olur. dokuza gelelim. İki sayının birbirine oranı üç bölü dört ise bu sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? O zaman e, bir sayımız üç x ise öbür sayımız payda olan dört x. Toplarız, yedi x yaptı. Demek ki sayıların toplamı kaçın katı? yedinin katı. Şimdi kırk altı yedinin katı değil. elli altı sekiz kere yedi olduğu için evet yedinin katı, cevabımız bu. altmış altı ve yetmiş altı yedinin katı değil. Bu şekilde bir yaklaşım sergileyip soruyu çözüyoruz bu tür soruları. Geldik onuncu soruya. Gözde öğretmen iki öğrencisinin birer cebirsel ifade söylemesini ister. Simge altı x eksi on beş, Rosa ise eksi beş x artı yediyi söyler. Gözde öğretmen Simge'nin cebirsel ifadesinden Rosa'nın cebirsel ifadesini çıkarmalarını ister. Bulunan aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi Simge'nin e, söylediği cebirsel ifade altı x eksi on beşten Rosa'nın söylediğini çıkarıyoruz. Çıkardığımız için bu bir cebirsel ifade olduğu için paranteze alıp çıkarıyoruz. Neden olduğunu söyleyeyim. Şimdi altı x eksi on beş. Bu eksi içeri dağıtırsanız şuradaki cebirsel ifadeler işaret değiştir. Eksi beş x diye artı beş x olacak. Artı yedi miydi? Eksi yedi olacak. Şimdi x'leri birbiriyle topluyoruz. altı x, beş x daha on bir x. Sabit terimleri de birbiriyle işleme alıyoruz. Eksi on beş, eksi yedi. X de eksi olduğu için toplanır. Eksi yirmi iki olur. Yani cevabımız gördüğünüz gibi A şıkkı oluyor. Geldik on birinci soruya. Aşağıdaki tablolarda verilen çocuklar ters orantılı olduğuna göre boşlukları doldurunuz. Çokluklar düzeltiyorum. Çokluklar ters orantılı olduğuna göre boşlukları doldurunuz diyor. Şimdi burada A ile B ters orantılıydı. Ters orantılı çocuklar arkadaşlar çarpımları sabittir. Yani A çarpı B. Şimdi bir ile altıyı çarp altmış mı?
Her taraf altmış olmalı. Şimdi iki ile kaçı çarparsak altmış olur? otuzu. yirmi ile kaçı çarparsak altmış olur? üçü. beş ile kaçı çarparsak altmış olur? on ikiyi. Böyle düşünün. Böyle rahatlıkla çözersiniz. altı ile kaçı çarparsak altmış olur? Tabii ki onu. Bu şekilde düşünüyorsunuz. Unutmayın, ters orantılı olan çoklukların birbiriyle çarpımı eşit olmalı. Bu şekilde tabloyu dolduruyoruz. Evet, geldik kaçıncı soruya? on ikinci soru. Orantısına göre x kaçtır? Şimdi biliyorsunuz böyle bir orantıda içler dışlar çarpımı yapıyorduk. dört ile x'i çarptık. dört x. Burası ise yirmi dört çarpı dokuz. Şimdi çarpıp bölebilirsiniz ama sadeleştirerek yapın daha rahat. Ben bunu tercih etmenizi istiyorum. Daha rahat oluyor çünkü. Her iki tarafı dörde bölüyorum. dördü dörde böldüm. dört gitti, burada x kaldı. yirmi dördü dörde böldüm. altı kaldı. O zaman ne yapacağız? altı ile dokuzu çarpıyoruz. Cevabımız dokuz kere altı otuz altı oldu. Pardon, elli dört olduğu için cevabımız C şıkkı olacak. Geldik on üçüncü soruya. Bir kümesteki tavukların horozlara oranı dört bölü yedidir. Bu kümeste yirmi dört tavuk varsa kaç horoz vardır? Şimdi tavukların horozlara oranı, tavuklar o zaman dördün katı, horozlar yedinin katı. O zaman dördün katı yirmi dörtmüş. dört kat yirmi dört. yirmi dördü dörde böldük. Kat eşittir altı. Şimdi katı bulduk altı. Horozlar yedi kattı. yedi ile altıyı çarp. yedi kere altı kırk iki horoz varmış diyeceksiniz. Evet, geldik on dördüncü soruya. Bir sayının beş katının yirmi eksi aynı sayının üç eksiğinin altı katına eşittir. Bu sayıyı veren denklem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi beraber kuralım. Bir sayının beş katının yirmi eksi, yani beş x eksi yirmi yazdık bunu. Eşittir. Aynı sayının üç eksiğinin, üç eksiği demek x eksi üç yazıyorsunuz. üç eksinin altı katına eşittir. Şimdi burayı paranteze alıp önüne altı yazacaksınız. Gördüğünüz gibi beş x eksi yirmi eşittir altı çarpı x eksi üç, yani cevabımız C şıkkı oluyor burada çocuklar. on beş. Yukarıdaki terazi modeli dengededir. Buna göre terazideki eşitliği gösteren denklem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sol tarafa bakarsak iki tane x'imiz var, yazalım. iki x. Sayıların toplamı yedi, dört daha on bir. iki x artı on bir.
Sağ tarafa bakalım. X'imiz var. Şurada da dokuz ile sekizi topluyorsunuz. on yedi. X artı on yedi oluyor. Yani iki x artı on bir eşittir x artı on yedi. Cevabımız o zaman A şıkkı mı oluyor? Evet, A şıkkı oluyor. Geldik on altıncı soruya. Şöyle. Evet, on altıncı soruda yukarıda ilk üç adımı verilen bir şekil örüntüsünün yedinci adımında kaç birim kare olduğunu bulunuz diyor bize. Şimdi burada bakacak olursak birinci adımda altı tane var. İkinci adımda dört tane artıyor, on oluyor. Üçüncü adımda beş tane artıyor, on beş oluyor. O zaman dördüncü adımda arkadaşlar, dördüncü adımda on beşe beş eklemiştik az önce. O zaman altı ekliyoruz. yirmi bir. Bu dördüncü adım. Beşinci adımda yirmi bire yedi ekliyoruz. yirmi sekiz oluyor. Altıncı adımda yirmi sekize sekiz ekliyoruz. otuz altı oluyor. Ve son adım yani yedinci adımda otuz altıya dokuz ekliyoruz. Yani eklediğimiz sayıyı bir bir arttırıyoruz. Bu da kırk beş olacak cevabımız. Evet, geldik on yedinci soruya. seksen sayısının yüzde yüz yirmisi kaçtır diyor. Şöyle yapacaksınız. seksenin yüzde yüz yirmisini bulmak için yüz yirmi ile çarpıp yüze bölüyorsunuz. Hesap bu kadar basit. Şimdi diyeceksin ben bu hesabı nasıl yapayım? seksen ile yüz yirmiyi çarpıp yüze böleceğim. Hayır, kolay. Sıfırlar gitti. Çünkü bölme işlemi var. Yok etme metodu kullanırsak cevabımız sekiz ile on ikinin çarpımı oluyor. sekiz kere on iki yaparsanız bu da doksan altı sayısını bulacaksınız. Cevabımız D şıkkı olacak. Şimdi geldik on sekizinci soruya. yüzde on beşi yüz yirmi olan sayı kaçtır? Şimdi sayımız x olsun. Az önceki denklemi kuruyoruz. yüzde on beşi şöyle alınıyor. on beş çarpı x çarpı on beş bölü yüz eşittir yüz yirmi yazıyorsunuz.
Ondan sonra yine sadeleştirme yapabilirsiniz ama ben şöyle yapayım. İçler dışlar yapayım. Payda da bir var. Burada on beş çarpı x eşittir. Şöyle yazın. yüz yirmi çarpı yüz. Şimdi her iki tarafı on beşe bölüyorum. yüz yirmiyi on beşe böldüm bir kere var. Pardon, on beşi on beşe böldüm bir kere var. yüz yirmiyi on beşe bölerseniz sekiz kere var. O zaman sayımız sekiz çarpı yüz. sekiz çarpı yüz artık kolay. Biliyorsunuz sekiz yüz yapıyor. Geldik on dokuzuncu soruya. üç x eksi y artı beş cebirsel ifadesiyle ilgili aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur? üç terimlidir. Doğru. Bakın bir, iki, üç. Bu doğru. Sabit terim eksi beştir. Yanlış. Artı beş olacaktı. Bu yanlış. Katsayılar toplamı yedidir. Bakalım. Katsayımız üç var. Şunun önünde eksi bir var y'nin önünde. Bir de artı beşimiz var. Bakalım kaç yapıyor? Evet, yedi yapıyor. Doğru. Katsayıları artı üç, artı bir, artı beştir. Hayır, eksi bir olacaktı şurası. O zaman bu da yanlış. O zaman e, iki tane doğrumuz olduğu için cevabımız A şıkkı oluyor. Geldik yirminci soruya. yirmi liraya alınan bir kalem yirmi üç liraya satılırsa kaç yüzde e, kar yüzde kaçtır diyor bize. Şimdi bunu orantı kurup çözebilirsiniz. yirmiye alınca yirmi üçe satmış. yüze alsaydım kaça satacaktım? Böyle orantı kurun daha kolay oluyor. Şöyle karşılıklı çarpıyoruz. yirmi çarpı x eşittir yüz çarpı yirmi üç. Burada sadeleştirme kullanın. yirmiyi yirmiye böldüm bir. yüzü yirmiye böldüm beş. Şimdi x beş çarpı yirmi üç olacak. O zaman beş çarpı yirmi üç bu da yüz on beş yapıyor. yüzü geçen kısım bizim yüzdemiz oluyor. yüzü ne kadar geçmiş? on beş geçmiş. O zaman yüzde on beş karımız var demektir burada. Evet arkadaşlar, yazılımımızın çözümünü burada bitirdik. Umarım sizin için verimli bir e, anlatım olmuştur. Hepinize başarılar dileyelim. Hoşça kalın.